Şimdi tarifimize devam edebiliriz Öznur Hanım.
Şimdi 72 derecede sütümüzü pastörize ettik. Soğutmaya aldık. 40 dereceye kadar soğutuyoruz. Beyaz peynir için bir tatlı kaşığı ev yoğurdu ekliyoruz. Yoğurdu açıp yoğurt mayalar gibi. Hemen karıştırayım, hızlanayım biraz. Burada mayalama sıcaklığına kadar geçen süre ön olgunlaştırma işlemi beyaz peynirde. Mayamızı da 33 derecede katacağız. 33 derecede sudan alıyoruz. Sonrasında mayamızı hazırlayıp mayamızı katacağız. Yapılmışı var. 5 litre süt için 5 mililitre şirden maya kullanıyoruz. Şimdi 5 mililitre şirden maya aldık. 5 mililitre içme suyuyla mayamızı seyreltiyoruz iyi karışması için. Sütümüze ekliyoruz.
Ekliyoruz.
İyice karıştırıp kapağını kapatıyoruz. 45 dakika ortamın sıcaklığına göre 1 saate kadar da bulabilir. Mayalanmaya ortamda bırakıyoruz. Yapılmışı devam ediyor.
Yapılmıştan devam ediyoruz. Ne kadar sonra bu hale geldi?
45 dakika 1 saat gibi, sorun yok.
Sonra şu hale geldi. Bunu şimdi kesiyoruz değil mi?
1 santim 1 santim dilimliyoruz. Pıhtımız hani çok gecikmedi.
Böyle döne döne onunla birlikte.
Kenarlardan koptuğu için ama çok gecikmiş bir pıhtı değil. Dilimledikten sonra bir 10 dakika bekletiyoruz. Ben beklemeyeceğim. Keseyi alıp baskı işlemini göstereceğim hemen.
Ama normalde 10 dakika bekleyecek.
Evet, 10 dakika bekletiyoruz. Kesemizi alıyoruz. Şimdi burada peynir altı suyumuz da çok kıymetli. Temiz bir kaba.
Allah vallahi harika.
Pıhtı çok güzel.
Of of of. Süt süt maşallah vallahi çok güzel.
Hiç dağılmadı.
Evet, şimdi baskı işleminde ev tipi en kolayından tepsi, ters kapanmış süzgecimiz var.
Yapmak için şu aparat arkadaşlarım.
Yani burada kalıp şimdi açarken görünecek ama en pratik yöntemiyle süzgeç üzerinde öncelikle pıhtımızı bir saat dinlendiriyoruz.
Ha, normalde bakın tamam.
Kendi haline süzdürüyoruz. Süzgeç üzerinde burada tencerede. O kendini toplamış oluyor. Sonrasında bir saat sonra kabul edelim. Süzgeç üzerine alıyoruz.
Şu şekilde alıp
Kesme tahtasıyla şu şekilde 10 kilogram ağırlıkla tahtanın üzerinde ya da kalıbın üzerinde.
üzerine çıkıyoruz. Böyle kendimiz üstüne böyle durup bastırıyor muyuz yani, yoksa bir ağırlık koymak?
Yani dumbbell olur, su şişesi olur, yani ev tipi mermer kestirilebilir, yani temiz olacak şekilde.
Adam bu. Gibi. Tabii.
10 kilogram ağırlıkla 5 saat baskıda bekliyor.
5 saatte bu şekilde bekliyor.
Evet, 5 saat sonunda şöyle alayım ben bunları.
Sonra böyle bir gösterme şekli yok gerçekten.
Burada baskılığımız da var her aşamasını görmek için. Baskıdan çıkaracağız.
Öznur Hanımcığım harikasınız gerçekten.
Hiçbir noktasını atlamadan.
Sonra 1000 tane soru çünkü değil mi? En azından bu aşamaları.
Yani sağlık açısından önemli olduğu için Çağla Hanım, hani en başta hani orayı garantiye alıyoruz.
Evet, evet. Tabii.
Peynir kalıplarında kapak sorunu var. Hazır bulunuyorsa hani alınabilir, kestirilebilir de bu şekilde. Beyaz peynir o pıhtıydı. Şimdi süzdüğümüz bu teleme haline geldi. Peynir telemesi oldu.
Hı hı. Sosyal medyadan daha çok şey sorulmuş. Evde kefir yapmak güvenli mi?
Evet, güvenli.
Şimdi orada mayası önemli Çağla Hanım.
Evet.
Hani böyle yardımlaşma, paylaşma, hani maya gruplar oluyor.
Evet.
Güzel bir şey ama bir maya küf geliştiyse, küf demeyeyim de maya geliştiyse o fark edilemeyebiliyor.
Onu da paylaşmış oluruz.
O toksik etki mayalı dışı devam ediyor.
Çil yavrusu gibi dağıtıyoruz.
Mayaya çok dikkat edelim. Yani kurumsal Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ürettiği mayalar var. Oradan rahatlıkla online alınabiliyor.
Güvenli şekilde alabilirler gibi.
Evet evet, temiz temiz.
Yoksa niye olmasın? Of, of.
Tabii tabii, evde yapılan hani içeriği daha zengin oluyor yani.
Oluyor kefirinde.
Probiyotik açıdan.
Buyurunuz, peynirimizi tamamlayalım.
Şimdi peynirimizi dilimledik. Kuru tuzlama yapacağız. Beyaz peyniri
Bu çok
Şu
salamuraya
değerli.
hocamızın söylediği.
koymuyoruz.
En değerli, en güvenli koruma yöntemi bu.
Biraz daha sertleşecek peynirimiz aynı zamanda ve çok tuzlu yapmıyoruz.
Evet.
Damak tadımıza göre ayarlayabiliyoruz bu kısmı.
Ama aslında tuzun orada bir tabii ki
Direkt tuza da bulamak mümkün.
Evet.
koruyucu ve süresini uzatıcı bir özelliğiyle.
Evet.
Yani ben ne kadar tuza bandırırsam o kadar çok koruyacak raf ömrü, yani daha doğrusu kendi ömrü daha çok uzayacak diye bir şey var mı? Yoksa damak lezzetine göre mi ayarlayalım?
Şimdi daha uzun saklamak için yüksek
Tamam.
Daha çok.
oranlarda tuz oranında saklamak gerekiyor. O da damak tadına göre yüksek oluyor. Beyaz peyniri taze tüketime uygun yapıyoruz. Orada hani orta ayarda tuzlama işlemini yapabiliyoruz.
Yapabiliyoruz.
Yani
Yoksa saklama amaçlı yapıyorsak yüksek tuz oranında oluyor.
ama ellerinize sağlık. Şu bize gösterdiğiniz biraz önceden. Yani şu en sağlıklı peynir yöntemi.
24 saat sonra tüketime hazır peynirimiz tuzunu aldı.
Sonra bakalım tüketime ne kadar hazır? Az mı hazır?
Buyurun, buyurun.
Çok mu hazır?
Sadece denemek için.
Hocam sadece tüketime hazır mı diyeyim, ben seyircilerimiz açısından şey yapıyorum. Kızarmış ekmek, zeytin, çay.
Evet, evet. Gerçekten.
Muhteşem. Ellerinize sağlık. Buyurun.
Bu şekilde havlu peçetesi serilmiş. Dediğiniz gibi bir cam kaba alarak ya da tülbent bez üzerine birbirine değmeden bir ay buzdolabında normal şartlarda saklamak mümkün. Ev tipi vakum makineleriyle vakum yaparsak 3 aya kadar da saklayabiliriz.